Allah. Domalango Lulu bro.
Kanka seri atış arayacağım.
<laughs> Dört seri.
Mücevherli duruyor yanda.
Mücevherli duruyor.
Ultiyle. Bir şey olur mu?
Yani yapılabilir. Palyaço Lulu nasıl? Görünmez Zuhat'tan hoplatmam.
Step Dance geldi ya. Kanka bunlar varken de rol atmak istemiyorum. Step Dance mı? Ölümcül tempo yenilmez mi? Mücevherli mi sence?
Bilemedim. Beni de böyle bir üçlü karşıladı.
Kanka Step Dance alayım mı?
Al.
Hadi şu çifte silah gelirse diye mücevherliye basacağım. Çifte silah geldi.
Yok artık.
Vallahi geldi Riot Games. Dedi ki bu video çıksın Adro dedi. Sen uğraşma dedi.
Abi. Ben item alamadım.
Oh.
Onun heyecanını.
Olsun. Çakramla nasıl çalışacak acaba bu step dance?
Göreceğiz. Step dansı iyi kardeşim. Çifte silah.
Anla işte ya.
Can alabilirsin buradan.
Kanka çok güçlü olacağız biz late'de.
Vur.
Nasıl yedim onu ya?
Alamadı can.
Çok vurdum. Hay başlayacağım sizin de artık dedenize. He. Vur kanka. Aldık aldık. Oh.
Güzel.
Güzel başladık.
Eşya da almamıştım.
Dana. Draven. Draven. Which one?
Draven Earth kasmıyoruz ki kardeşim.
Doğru. T F'e bak. Tüm T F çakalları örs kasarak oynuyor arenayı. Arkadaşlar R P'ler, V P'ler zamlanacak ve ayın otuzuna kadar ekstra bonuslarla satılıyorlar şu anda. Fiyatlar uçmadan T R, E U West veya N A nerede oynuyorsanız sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda burada da çekilişler kısmı var. Burada Adro'yu bulamayabilirsiniz. Biz Zero olarak diğerlerine göre biraz daha pahalı bir çekiliş açıyoruz. Buradan çekilişe de katılabiliyorsunuz. Video devam ediyor.
Bari inşallah orası gelmez de. Alistar gelir. Tüh.
Adro git duş al.
Kanka ben Draven istedim. Sen git duş al.
Tamam işte istediğin oldu. Duş al. Biz de niye Draven seçtik kardeşim? Örs mi gidiyoruz biz? Örs mi gidiyor?
Şey istiyorum ya. Kritik vuruş hasarı gelsin, sonra bir daha gelsin, sonra bir daha gelsin.
Tabii efendim.
Çiftesiyle varken Kraken alayım ben değil mi o zaman? Her türlü. Statik de alayım.
Biz ilave e, kazanırsak sürekli para şey gelecek, örs gelecek. Aa, adamda iki yüz elli menzil var.
Dayı ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Ne diyorsun kardeşim?
Kraken Mraken alayım mı diyorum. Çifte silahım var.
Alacaksın tabii ki.
Ya cevap vermedim bile diyorsun yani.
Alacaksın oğlum, bundan sonra. Yani gerek bile yok kardeşim öyle bir soruda.
Eyvallah. Ben nasıl çalışacağını en merak ettiğim şey geldi. Yılla bakayım kanka, nasıl yıllıyorsun? Evet. Öküz gibi vuruyor bu, sebebini bilmediğim bir şekilde bundan kanka. İyi dojladın. Oluyor ya.
Aldım bence bunu. Alacağım kardeşim bunu.
Nautilus tek atıyor kanka.
Kay.
Öküz gibi vuruyor. yüz A D seksen A P'si var oğlum bunun.
Buradan biraz A P aldı.
A D'yi nereden aldı oğlum?
Daha baş...
Bende yok yüz A D.
O zaman şeyden aldı, bilmiyorum. Örs'ten mi aldı? Örs'ten altmış altı A D almış adam.
Oha. Cesaretten gelmiş adama. Balla. Orak geldi.
İkiz maskesi geldi. Ve zar hakkım yok. <laughs>
Ne geldi ve zar hakkın yok?
İkiz maskesi aldım.
Ben orak alacağım.
Z- Zar hakkım yoktu maalesef.
Diğerleri çok mu kötüydü?
Yani kan büyücü miğferi vardı. Bir de bir A D eşyası daha vardı.
Sen şaka maka bu ikinci vuruşun da orakla çalıştığını biliyorsun değil mi?
Oha, Orak da mı geldi?
Dostum.
Bak bu ne yapıyor? Oku yüzde yirmi beş toplam saldırı hızı kazanırsın. Orak oku yüzde on beş arttırıyor bu da.
Evet.
yüzde kırk oluyor. Sen var ya on, on saldırı hızı Aphelios bile yapabilirsin şu an.
Shaco da bana bir şeyler yapabilir şu an. Dikkat etmek lazım.
Patlatıyorum buna ya. Lan gerçek bu Eray nereye gidiyor?
Kanka yukarıdaki cana doğru gidiyordum. Ha vur şunu.
Öleceğim. Fix yok muydu?
Yoktu. Son anda geldi.
Tamam. Kesersin sen bunu.
Can alacağım.
Res, res.
Atacağım, sıkıntı yok. Koş. Ulti de var. Bana attı şeyi.
Ya ne yapıyorsun? Çek lan meydana kanka. Çıktı. Helal. Ne korkunç ya aptal Shaco.
Sıkıntı yok.
A D M A P mi ne kasacağını da bilememiş. Sıkıntılı birey. Ebedi çekeyim değil mi kanka ilk? Statik Kraken mi alayım hemen?
Bence Kraken al. Kraken'i çok hızlı çalıştırırsın. Aslında şeyde statik de alabilirsin ilk eşya. Statik zaten iki tane düz vuruşunda bir dolu hemen bütün yükleri harcarsın.
Alayım o zaman statik.
Al. Bak. Zaten bu da yüzde kırk saldırı hızı veriyormuş.
Tıs tıs diye gidecek.
Oha.
Buna bak kanka, pi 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 vuruyor. Buna, bu ne oğlum?
İki tane bozuk combo bu arada. Bu ikisi de sana direkt gelmiş.
Evet.
Güzel.
Şunlar bir Kai'Sa oynarken, Vayne oynarken gelecek.
Sen bunlar bunlar ka kill almazsa hoş olur. Yoksa eşya alacak çünkü. Pike.
Vermeyelim o zaman.
Evet.
Bir can.
Tamam, ben bunu bayağı güzel.
Twitch. Güzel. Silahları vereyim de mermileri az.
<laughs> Bak adam ne yazmış.
Haklı.
<laughs>
Statik çok güçlü. Bu tur aldık da bin altı yüz vurmuş kanka. Salaklığa bak.
Evet.
Az önce aldık yani.
Eşya hızı lazım ya.
Shaco alırsa burayı çok komik bir tur olacak. Ama Alistar hiç gülmez. Evet.
Eureka.
Saçma sapan ilerliyor oyun.
İngilizce.
Rastgele altın eklentimi alsam yetmiş yetenek gücümü. Zor bir soru.
Slow direnci iş yapar mı?
Altın. Oo, fena değil. Efendim?
Ama ısınma hareketimi alsam, oynasam.
Isınma alma ya. Isınma çok bekletiyor.
O zaman slow direnci aldım.
Tamam, hareket hızı hoştur.
Attack speed ne böyle oğlum? Acil Kraken ebedi almam lazım benim kanka.
Kraken al. Ebedi boş ver.
Önce Kraken zaten aynen.
<laughs> B C var bende. Çekeceğim adamları.
V'yi çekersen akarız.
Ay, ben kılıyorum.
Öldüm.
Buradan şey yapacağım mecbur.
Öldüm. İyi vuruyor, biraz dikkat. Yattım yine kanka. İyi olan kazansın, sen daha iyisin. Aha. Lan.
Lan! Nereye gitti?
Adamı cana çektin.
Aa!
Oyun bozuk kanka.
Ama hayır.
Oyun. Yok artık. Blitz hem trolledi hem taşıdı.
<laughs> Garip bir şey.
Dalga geçti Blitzcrank. İnanılmaz bir turdu Eray bu.
Yalnız maçlar yakın geçiyor ha.
Evet.
Ha. Draven'dan Örs.
Örs geldi.
kırk beş zırh mı alsam ya?
Kraken aldım. <laughs> Kanka şu tipe bak.
Büyü direnci aldım.
Nasıl?
Ee, ne alayım? Bir dakika. Buradanlık da aldım sana. <laughs> Çok iyi.
Böyle bir Aphelios hiç görmedim. Baksana kanka.
üç tane efekt var baksana, ben E de vereyim. Bak rengarenk atışlar atıyor. <laughs>
Evet. Korkunç bir şey olduk. O kadar vurmuşum ki Rünöcü bir kat turu atıyordu kuklaya en son. Rünöcü diyorum ya, orak.
Anladım.
<laughs>
<laughs> Yalnız B C taşıdı ha.
Kanka kırmızı. B C taşıyor da kırmızı da çok şaplak atıyor gibi duruyor kanka, gördün mü? Şıp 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 vuruyor.
Aa bu ne lan? Shaco her yere W atıyor.
Çok harcamayacağım kırmızıya. Çok komik gidiyor oyun şu anda. Try sıfır vuruyor. Heyula'lı Alistar var. Peki Riot'un burada da yakıncının yüzüne gülmesi hakkında ne düşünüyorsun? Atıyorum yakıncılara iki yüz elli menzil veren şey uzakçılara yüz menzil veriyor.
Nasıl yani yakın? Evet. Ya avantaj işte yakından sonuçta adamın dibine girmek dezavantaj olarak görülüyor her zaman.
Alistar biraz gerildi. Kanka görsele bak.
Ben bu şey satıyorum. Aa, ne alayım?
Benim artık ebedi çözmem lazım ya. Ama ben sana fena patlatırım Renata ultisi yersem he.
Evet lütfen yeme.
Çok dikkat et. Alistar W Q atarsa yerim her türlü.
Yemeyeceksin kardeşim.
Girdi mi pasife?
Öldü. Sen kestin onu.
Ha.
Ama ben tıkladım. Neyse.
<laughs>
Ghost'u sakin. Yukarıda can çıktı. Niye oradan gidiyorsun kardeşim? Buradan geçen adam belliyken niye buradan dolaşıyorsun? Bazen seni anlamıyorum da.
Keyif.
Hadi B C çek onu. Heh. Teşekkürler kefareti kestirdiğin için.
Gosu sensin. <laughs> Çıldırdı adam. Elise gidelim.
<laughs> Abi adam mental boom yedi.
Oh.
Mentali boomlandı adamın.
Değilim ama çok izlerdim kendisini. Vladlar birinci bu arada Biden <laughs> galiba.
Adam tüm eş anlamlıları dizdi kanka.
Adam bütün tuşlara bastı.
Bu arada by the way galiba.
Güzel.
Erozyon alacağım. Ama bir tur basacağım, ateş gelir mi?
Oro e- Erozyon mu?
Yok. Türbün ısrarla erozyon aldım.
Hayır gelmiyor. Erozyona. İmparator alayım mı? Ne diyorsun?
Kanka iki bine rastgele yediği bastım. Dominik çıktı.
Ben daha şeye bastım. Oha çok iyi. Bu arada bu ikisi çıktı, hangini alayım?
Dominik zaten lazımdı.
Hangisi alayım? Çabuk söyle çabuk.
İmparator.
Aferin. Aferin dostum. Doğru olanı seçtim.
Öğrenmiş miyim kanka? Olur mu benden?
Evet. Olur.
Eyvallah.
Vladimir, Vladimirler bunlar birinci olacak olanlar. Oha. Fena A P'si var bu arada bu elemanın.
Girmiyoruz mu?
Öyle, öyle girmeyeydin iyiydi de. Al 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 aldık.
E, girmedik zaten.
Gitti adamların üstüne karşı.
Gidiyorum kanka ben ya. Dayı insan gibi vurmuyoruz ki biz seninle.
B C yine hayat kurtarıyordu.
Kanka minigun Aphelios. Dayı benden kaçamıyorum. Ben buraya da geliyorum. Hüveyler elensin ya.
Abi B C'ye bayıldım ya.
Hüveyler çıktı mı? Oh. O beni korkutuyordu biraz.
Aha. Bedava örs. Nitelik.
Zırt deşme alayım değil mi? Direnç almayayım. Sen zaten yaşatıyorsun.
Al al zırt deşme al.
Ebedi çekeyim mi? Veya Guinsoo alayım mı kanka?
Guinsoo Guinsoo aynen.
Değil mi? Boş ver ya Ebedi'yi. Ver bakayım bir şeyler. Şap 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 şap.
Şaşı. <laughs> Dur.
Bir de ha, şey kostüm ya bu.
Bu ne oğlum?
Hamam.
Harika. Harika by the way, Dubai the way.
Bak bak şap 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 şap.
Mikael var.
Kanka Shaco aşırı güçlü.
Uy. Yükleri de var bunların. Bunlar fena değil.
O öldüm Eray. Eray ölüyor.
Ölme kardeşim. Ölme Karabaş.
Öldüm.
Bana attı güzel.
Ölüyorum. Ne ara restledi? Elis var. Kanka bana vur.
Aha. Oha statik hadi. Beni kalktı beni beni beni. Vur kanka.
Bu öleceğim. Ha gitti. Öldüm kanka, tek attı. Hadi lan Eray. Hadi lan sıra sende. Aldım. Helal. Şunlar gitsin kanka.
Aldım.
Şunlar gitsin kanka. Eğlendi. Eğlendi kurt takımı.
Elendiler aman tanrım dostum.
yirmi beş kritik vuruş hasarı alıp ebedi alacağım kanka ben ayakkabı satıp. Çok merak ediyorum ne olacağını.
Tamam al.
Parayı bir bulayım.
Para bizde.
Oyunu bozdum. Kli'ye bak.
Şey yapsana A R. <laughs>
Bir e, ver bakayım E W. Ariel alırsam kanka ne olur oğlum. sekiz bin A D Aphelios olurum.
Aha bunlar tehlike Allah'ı.
Nautilus belaya.
Güçlü Nautilus.
Evet.
Ya ulan B C.
Öldüm kanka. Elis var. Beni göremiyor.
Öyle de.
Bunlar bela olacak. Late'de de olacak. Vadide yanımıza Nautilus almaz. Arenada Nautilus oynuyor. Ne durumdalar? Canları da var bunların kanka. Çok kötü bunlar ya.
Hmm.
Tarık ultisi aldım kanka.
Taric ultisi mi alsam?
Ben de aldım.
Aa bende de o var. <laughs> Ama o zaman bir işimize yaramaz. Aynı anda düşüyor çünkü.
İki tane alma aynı. Beni bufflasana be. E W bas.
Lux, Lux W'su var. Lux W'su alayım mı? Ya da fedakarlık var.
Fedakarlık al ya. Parkta sinsi pençe var. Arkana atacak he. Salak bir yere atıp arkana geçmeye çalışacak. Twitch'i kesmemiz lazım.
Ben direkt alırdım. Öldüm.
Ben de öldüm kanka. Uyardım demiş. Ebedi lazım ya. Twitch çok korktu biliyor musun kafasına flash atınca.
Burada ben E'sini yemedim ha Pyke'ın. Direkt düz kesti. <laughs> Sıkıntı.
Bizim cambarı kritik seviyeleri azaldı ha. Gidici kıvama geldik şu an. İlaç çıkmıyor içeriden.
Turay öküz gibi vuruyor. Niye öyle vuruyor? Nautilus beş yüz A P kanka. O aldılar lan.
Aha elediler.
Elenmedi de.
Yani aynen.
Şimdi bunlarla birbirimizi eleyeceğiz ve final olacak.
Herkes kritik seviyede bu arada.
Çekeme ebediye.
Al.
elli kritim var ama ya. Daha çok lazım. Burst basalım.
Zaten o kadar çok atak atıyor ki.
Zırt deşme alacağım. Kırılganlar var. yirmi beş kritik daha geldi kanka. iki tane yirmi beş kritik hasarı bir de ebedim var.
Oha.
Ne oldu oğlum? Dur sal. Eleniyoruz oğlum. <laughs> Mal mısın?
Hadi alalım.
Bir dur sal.
Ölüyor. La. Olsun. <chuckles> İyi deneme. O aynen. Aynen.
Evet. Nice bug mı? Statiği nasıl tetikledi gördün mü tüm sütunları?
Bize demiyorlardı da. Evet.
Kanka flash'ını çok güzel at.
Tamam flash atacağım da.
Tamam mı?
Hemen kesmen lazım sonra.
Ben kesiyorum hemen, Twitch tek yiyor benden.
Tamam. E Pyke'ı tekle.
Twitch tekler bize. Polimorf atabilecek mi Twitch'e? Flash W atacaksan Pyke'ı tekleyeyim.
E, Pyke'ı tekle. Ben ulti falan atarım. Ölmezsin herhalde. Direkt
Twitch'e Flash W atarsan Pyke'ı teklerim.
sen git vur.
Hadi.
Rock da var ama adamlarda. Öyle bir- Koş koş kalkan ver.
Tek ultiye double attı.
Ne? <laughs> İkimizin de canı kritik, adam tek ultiyle.
Ne oldu? Çok iyiydi ama atacağım YouTube'a. G G V P.
Bence çok güzeldi.
Oha bitişe bak.